Amına koyayım, her seferinde dönüp dolaşıp buraya nasıl geliyorum hiçbir seferinde anlamıyorum ama gene dönüp dolaşıp geldik. Gün geçmiyor ki gün geçmiyor. Günler zaten benim için geçmiyor. Benim bir günümün diğer günümden hiçbir farkı yok. Yine bir rebuild zamanı geldi. Bu sefer İngiltere 6. ligindeyik. Dur lan, bura değil. İngiltere 6. ligindeyik. Bunun biraz daha aşağısı Süper Lig. Bunun biraz daha aşağısı Süper Lig. O kadar diyeyim size. Oğlum 6. ligdeki takımın milli oyuncusu var. Nere la bura? Oğlum Cebel Tarık mı lan bura? Sağ beki Cebel Tarık milli takımına gidiyormuş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Chester'ı rebuild yapacağız. Şimdi ilk defa ben yabancı bir takıma rebuild yapıyorum. Yani yabancı, gerçi bu ilk değil lan. Schalke 04'e yapmıştık, doğru. İlk Schalke 04, bu ilk defa bir İngiltere takımına yapıyor bunu. Şimdi İngiltere'nin alt liglerini takip etmiyorsanız Chester'ı bilmiyorsunuzdur. Chester'ı ben de tam olarak biliyorum ama bildiğim kadarını size anlatayım. Önceden Chester diye bir takım vardı. O takım battıktan sonra bunu kurdular. Chester. Hani bu takımın ismi de niyeyse sigara markasına benziyor çok fazla. İşte bugün buna rebuild yapacak. Bu arada bir arkadaş rebuild'e başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bir yorum yapmış oylamanın altına. Bir tane oyuncuyu inatla takımda tutmamı istemiş. Kim o? O arkadaşın dediği oyuncuyu takımda bulamadım. Bu aslında gayet normal çünkü oyunda her takım tam olarak gözükmüyor. Şimdi şurada görüyorsunuz 315 bucks'umuz var. Bu box diye okunuyor ama ben bucks demeyi daha çok seviyorum. Öncelikle şuradan bir para almamız lazım. 300'e ben bir 66 milyon euro alıyorum. Sağ bekimi istiyorlarmış. Sağ bekimi veriyorum. Yok o geç orta saha mıydı lan? Neyse. Oğlum dizilimi ne yapsam lan? Dizilimi ilginç bir şey mi yapsam acaba? Yok lan, ben klasik 4-4-2 yapacağım. Öncelikle ben şu yedekleri bir ayarlayıp geleyim. Oğlum seni de aldık yani Türkiye bilmem kaçıncı liginden İngiltere 7. ligine ya 7. yok lan 6. lig. Seni de İngiltere 6. ligine getirdik de kusura bakmıyorsun inşallah. Yani yapabileceğim bir şey yok oğlum, ne yapayım, sen potansiyeli bir oyuncusun, ihtiyacın varsa. Sağ 11 numarayı veriyorum Euro Çalışkan. Ben daha sonra sağ şey yaparım geri. Sağda 100.000 euro veriyorum Morris. Sen de hemen gel, tamam kadroyu kurduk şu an. Bakayım kadroyu kurmuş muyuz? Aynen kurmuştuk. Şimdi öncelikle yedek bir sağ beke ihtiyacım var. Sağ bek zaten biliyorsunuz bizim klasik sağ bek. Neredesin lan sen? Nedeljkovic. Seni alıyorum bu arada. Sen bana lazımsın. Seni direkt şuraya geçiriyorum. Bu yedek sağ bek bu iyi değilmiş lan. Başka sağ bek var mı şöyle güzel potansiyelli? Vallahi hiçbir kıyıp da İngiltere 6. ligine getirmem ben bu arada. Kimse kusura bakmasın. Şu Jonas Ruhi mi ne? Sen bayağı potansiyelliydin lan. Ben seni alayım, sol bekte seni oyna. Bu arada bir şey diyeceğim. Bizim altyapımız gayet iyi. Altyapı demiştim. Antrenman tesisimiz, altyapımız. Seni bir tık yükselsem mi acaba? Şunu vereyim. 500 istiyormuşsun, vereyim. 1 istiyormuşsun. Hadi vereyim lan. Zaten şu sol bekimizi satacak. Stopere öncelikle bir Vitor Reis'i bir çekek. Hatta Reis'i direkt şöyle alak. Seni de zaten ilk 11'de oynatacağım bu arada. Sen City'deymişsin de seni alıp İngiltere 6.
Ligine getirdim. Alınma bak. Şu 28 yaşındaki stoperi de alak. Hem sağ bek olarak da oynayabiliyormuş. Yani neydi ona da, belki sağ bekimiz sakatlanırsa bunu oynatırız. Torino'da 31 yaşında, 1.3 milyon euroya seni alayım mı ki? Aslında 28 yaşındaki şu şeyi alabilirim bu arada. Sana 3,5 milyon euro veriyorum. Zaten bizi bayağı bir götürün bu arada. Çok rahat işimi görürsen. Şimdi ben şey diyorum, neydi onun adı? Çok da büyük oyuncular almaya gerek yok mesela bak 26 yaşındaymış, 1.1 milyon euro. Oğlum beni rahat bayağı bir üst lige çıkarır bu. Zaten İngiltere 4. liginde ben bu kadroyla rahat çıkarım. Bizi zorlayacak kısım 4. ligden sonrası olur diye düşünüyorum. 28-32 yaş arası mesela bak bunu getirerek mesela bu da işimizi görür. Çünkü zaten biz bulunduğumuz ligin en güçlü takımı oluyor otomatik. Hadi bir şey yapak, neydi onun adı? Şuradan pahalı bir oyuncu alak mesela. Baya böyle takıma taşıyacak, kaptanlık yapabilecek bir oyuncu. Mesela 79'a seni Atalanta'dan alıyorum lan bu arada. Hakikaten sen bana kaptanlık da yapabilirsin. 36 yaşındaymışsın. 79 overall'ım var. Seni şöyle orta merkeze geçiriyorum. Hatta sana direkt kaptanlığı vereyim. Çünkü sen yaşlısın bir de. Yani tecrüben falan illa vardır. Şuradan yine orta saha. Şöyle 20 yok 28-32 yaş arası burada bir şey arıyorum. Al Hilal'de varmış. Şunu da Allah mesela Al Hilal'den buna 1.8 milyon eurodan fazla vermem. Bu kadar parayı vermek bile aslında bana biraz koydu da yani oğlum sen bu kadar para etmen ha. Haberin olsun. Şimdi defans, kaleci, orta saha hattını dizdiğimize göre artık forvete geçebiliriz. Forvette kaliteli isimler olsun bence. Kaliteli isimler çok para istiyormuş. Beyler hiçbiriniz de Ronaldo değilsiniz yani bu kadar parayı şey yapamam size. Ama sana 800 bin euroyu veririm bu arada. Çünkü işime yaran oğlum 69 overall'um var. Senin büyük ihtimal 35 yaşına kadar bu overall'ın sabit kalır zaten. Ondan sonra da ben neydi onun adı? Rato'yu oynatırım full. Şöyle yaşlılardan 6.1 milyon euro şeyde oynuyormuşsun. 37 yaşındaymışsın. Sana bu parayı verir miyim? Veremem büyük ihtimal. Ne yapsam? Neymar mı çeksem? Neymar var mı lan? Neymar 34 milyon euro. Neymar pahalıymış lan. Ronaldo ucuz ama Ronaldo ucuz, ona bir şey diyemiyor. O zaman şöyle şeylerden arayak. Yaşı gene çok. 32 yaşında mı? Aa, ben bunu alırım lan. Amına koyayım ben bu videoları niye gece vakti çekiyorum? Baksana saat kaç lan? Oo, 16, 1 16 geçiyor. Bu arada beyler size bir şey diyeceğim. Neydi onun adı? Ben geçen hafta video atmadım. Ondan önceki hafta atmıştım. Bu haftadan sonra şeyi değiştiriyorum artık. Her pazartesi, salı, çarşamba garanti video olayını artık sadece pazartesi olarak değiştiriyorum. Diğer günlerde video atarsam atarım. Atmazsam zaten atmamışımdır. Ama artık her hafta garanti bir tane video gelecek. Onun size şeyini vereyim yani. Yani garanti demeyeyim de inşallah bir tane video gelecek. Şimdi kadromuz ligin üstünde bir kadro. Yani bu kadro bayağı güçlü. Şimdi şu takım kimmiş? Telefon kasmaya başladı. Almanya 3. kumesinde de bir tane milli takım oyuncusu varmış. Gerçi bizde 2. ligde Şanlıurfa Spor'da mı ne?
Kırgızistan milli takımına giden kaleci vardı galiba. Hangi takımdı la o? Aynen Şanlıurfa Spor'muş. Bak Kırgızistan milli takımına kaleci gönderiyorlar adamlar. O zaman hazırlık maçlarından şöyle hemen hızlıca başlayalım bakayım. Dorogi ile oynuyormuştuk. Siktir et ya, takım ismini boş ver. Hazırlık maçlarının zaten pek de bir önemi yok. Siz yeter ki hazırlık maçlarında sakatlanmayın oğlum. Bu Almanya 3. küme takımı. Buna zaten yenilmezsiniz. Hayvansal bir gücünüz var. Bak bu dizilimde bir bokluk var. Ben ne zaman bu dizilimde oynasam her zaman bir sorun çıkıyor. Ne yapabilirim acaba? Geçebileceğim bir opsiyonel var mı? Başka bir dizilim. Vallahi beyler bu şekilde idare edeceksiniz. Şu kalan parayı da şeye basayım, antrenmana basayım da hızlı gelişsin şeyler. 18 milyon euro diyor lan oğlum, ben 18'i vereceğim, geceleri uyuyamam bak. 1.6'yı da yani dürüp kopardık bir yerimize sokarız, yapabileceğimiz bir şey yok. Leeds United Ganjavi'yi istiyormuş. Veremem. Yalan yok, veremem. Şimdi FA Cup diyor. FA Cup umurumda değil. Hemen şöyle maça atla diyorum. Cidden FA Cup'a bu arada hiç uğraşmayak. Biz direkt lige odaklanak, lige alak. Attık gene FA Cup eleme ilk tur. Evet, kesin namağlup şampiyon olacak diyeceğim ama biz her seferinde bir bok yiyip nasıl oluyorsa gidip birine kaybedip namağlup şampiyon olamıyor. Hatta zar zor bir üst lige çıkıyor. Onun için bir iddiamız yok. Biz sadece ligde oynayacağız. Bir iddia koymuyorum ortaya, yoksa ağzımıza sıçarlar. Ne zaman ki kesin ortalığın amına koruk dediğim anda aha bak hep bu oluyor. Aa kazandık la. Kurban olduğum Allah'ım bir yerden alıp bir yere veriyor. Yapabilecek bir şey yok. Yani nasıl sakatlanmayı becerdim bilemiyorum. Hani zemin falan da kötü değil oğlum. Burası İngiltere Ligi. Nasıl oluyor burada? O meşhur hani Oxford var ya İngiltere'deki. Aha bu da Oxford City. Bir üniversiteye bak, bir takıma bak. Allah'ın belası takım ama 4 tane milli oyuncusu varmış. Oğlum düşünsene lan İngiliz oldu. Aa Fenerbahçe son diyor. Kim emekli oluyor lan? Aa Dzeko emekliliğini açıklamış. Da daha gençti ya. Şimdi oyuna göre Fenerbahçe Oosterwolde'yi birine 15-20 milyon euroya her seferinde satıyor. Nasıl oluyorsa bilmiyorum ama Oosterwolde'nin gideceği maksimum bilmiyorum. Gidecek de ne kadar gider bilemiyorum. Bu arada göstermeyi unuttum. Benim kariyerimde ve kulübün şeyinde hiç kupa yok. Yani ikimizde de kupa yok. FA Cup eleme turu ikinci ayak diyor. Bunu da oynayak. Yani bunun pek bir önemi yok bu arada. Dediğim gibi FA Cup'ı istemiyorum ben. Yani FA Cup'ı zaten alamakta. Irzımıza geçerler lan oğlum, o kupanın daha ikinci turunda neydi onun adı? Bize şimdi Nottingham Forest, Liverpool falan gelir, ırzımıza geçerler. Biz böyle ligde rahat rahat ananı sikeyim, kim kart gördü la? Aha gittik mi? Yok gitmedik. Sen gir, ne yapayım yani, biri kırmızı kart diyor, biri sakatlanıyor. Siz gelişin la, lazımsınız bana. Oğlum bir de takım isimleri de çok saçma lan. Kider Mister, bu ne biçim takım ismi? Hani Chester, Chesterfield bir bağlantı var gene arada. Bir de ben az önceki maçta berabere kalmışım lan. Ben takımın ismine bakmaktan neydi şeye hiç bakamadım. Oğlum bu kim lan? Manchester diye biri geldi kadroya. Ünlü emekli bir milli takım oyuncusunun şeyiymiş. Çok işime geldi. Seni direkt satıyorum.
Adın neydi lan senin? Senin de adını bilmiyorum. Mark. Kusura bakma vallahi seni direkt satıyorum. Ünlü emekli milli takım oyuncusu gelmiş takıma. Bunun kesin kol gibi potansiyeli vardır. Adı neydi la bunun? Baksana 93 potansiyel. Geç o kadar değilmiş lan, ben 93 pek beğenmedim. Manchester'a da kaç numarayı vereyim? Sana kaç numarayı vereyim lan? 10 numarayı vereyim mi lan? Sana güzel olur. 10 numara al lan, sana 10 numarayı vereyim. 40 yılın başı oyuna girmişsin. Onda da nasıl sakatlandın? İnan bilmiyorum ama gerçekten sana helal olsun diyorum. Al iyileştiriyorum. Allah kahretsin iyileştiriyorum sizi. Oğlum siz benden taşak mı geçiyorsunuz da? Hoşunuza gidiyor herhalde sakatlama. Çünkü niye neydi onun adı? Otopoka sakatlanıyorsunuz siz de. Vallahi benden taşak geçiyor gibi geliyor. Yani siz benden şu an alay ediyorsunuz. Bak sinirlenmeye başladım. Sikerim belanızı bak. Şunu acaba normale çeksem mi lan? Zaten o kadar da bizim güce ihtiyacımız yok. Nasıl olsa biz ligin ırzına geçebilecek bir kadroya sahibik. Yok böyle de olmuyormuş. Tamam, her seferinde biri gidiyor biri geliyor. Çok garip şeyler oluyor ama yapabileceğimiz bir şey yok. Bu arada beyler bir şey diyeceğim. Biz FA Cup ilk turunu şey yaptık da ben orayı hızlıca geçtim. Yapacak bir şey yok. FA Cup'ta ikinci turdayız ne yazık ki. Hakikaten FA Cup'a hiç katılmak istemiyorum ama yani istemeye istemeye FA Cup'a katılacak. Yani katılacak dediğim FA Cup'ta ilerleyecek. Yani ben hiç istemiyorum ama ilerleyecek bir şekilde FA Cup ikinci tur. Takımın ismi de çok garipmiş bu arada. Hiç okumaya zahmetine girmeyeceğim. Çünkü genelde takımların ismini okuyamıyorum. Bunu da yendik. Üçüncü tura yükseldik. Ligde oynadığımız 20 maçta 19 galibiyet bir beraberlik almıştık. Şu anda puanımız 58. Memleketin plakası olduğu için bir an karıştırdım. Bu arada kimin iyileşmiş soyadını okuyamıyorum. Hakikaten Asyalıların soyadları zaten garip. Geç isimleri direkt garip. Farsley Celtic. Oğlum bu takımların ismi biraz şey mi acaba? İskoçya'ya yakın taraftan mı bu takım? Tam diyecektim ki basıncı normale almamız aslında iyi geldi. Baksana sakatlıklar azaldı diyecektim. Fırsat vermediler. Bari oyuncularım gelişsin. Yani ne yapayım, oyuncularım gelişsin en azından. Aa, FA Cup 3. turuymuş lan bu. Lan galiba ben yanlışlıkla FA Cup'ta ilerleyeceğim. Hayır yok ya, neydi onu? Ben Manchester United'da denk gelebilirdi. Benim elediğim takım nere? O 3. lig takımı bir de. Bir de daha önce FA Cup'ı kazanmış, Championship'ı kazanıp Premier Lig'e çıkmış. Bazen kendime diyorum biliyor musun? Galiba ben anadan doğma cenabetim. Yanlış anlamada da 4. turda da Liverpool gelmez lan. Basıncı falan düşecektim ki bizim Liverpool'a karşı bir şansımız yok. Hemen şöyle bir maça atlayalım. Beyler FA Cup'ta buraya kadarmış. 4. tur yaptık. Bu da bir başarıdır sonuçta. Ama taraftarımıza söz vereyim. Bir gün Liverpool'a deplasmanda 3 tane atacak. Yani 3 benim tahmin ettiğim. Bu gerizekalılar bir mallık yapıp 3 tane yiyebilir ya da bir delilik yapıp 8 tane atabilir. Yani bilmiyorum, oyuncularımla iletişimim biraz kötü. Biraz çatlaklar bir de benim oyuncularım. Gol krallığında da Manchester 3. sıradaymış. Reis'de 36 golü varmış. Oğlum Manchester asist krallığında da gidiyor lan. Biz büyük ihtimal bu arada üst lige çıktık. Bu hiç zor olmadı. Üst lige çıkmak zaten neydi onun adı? Kolay olacağını biliyordum. Bizi zorlayacak şey ne biliyor musun? Bizi zorlayacak şey 4. ligle 3. lig.
Bak burası 4. lig. Görüyorsun 4. lig takımları. Accrington mesela küme düşecek. Enes Hoca'ya göndermeseydiniz mesela böyle olmazdı. Hani bak Port Vale varmış. Bunlar zaten üst lige çıkıyor mesela. Bak ben gidene kadar büyük ihtimal bu takımlar bayağı şey yap. Oğlum hiçbir şeyini göremiyorum lan. Beyler Championship'in 1.6, Championship bir de Premier Lig. Bizi zorlarsa buralar zorlar. Ama biz kesin 4. ligde bir yere takılırız. Yani 4. lige kadar bizim gelişmemiz lazım. Ha şansa bala bir şekilde 4. ligi de geçtik de. Ondan sonrası da dediğim gibi 3. lig. 3. lig de öyle kolay değil. Çünkü üstü Championship, onun da üstü Premier Lig. Sakatlanmasa bir dakika lan, gerçi ben normal basınçta oynuyorum le. Oğlum ben basıncı falan şey alsam ben 3. ligde rahat geçerim o zaman. Sizin Championship'e kadar şeyiniz var. Championship'e kadar gelişin. Championship'te zaten bizim içimizden geçecekler. Championship'te direkt ilk sezonda çıkamak bu arada Premier Lig'e. Gene çıkmak için elimizden gelen çabayı verdik ama ilk sezonda çıkamak büyük ihtimal. Alderf'ten tam bunlara yenilmeyin böyle. Namağlup gidiyor, namağlup devam edelim. 108 gol atmıştık. Asist krallığında Manchester bayağı düşmüş. Manchester hala 3. sırada bu arada. Bizimki de 41 gol atmış. Oğlum sen kart görmesen iyiydi lan. Herkes görseydi de sen görmeseydin bak. Senin görmen hiç işime gelmedi. KV mecbur kaptanlığı sana veriyorum. Çünkü önemli oyuncularımdan biri kartlı durumda olduğu için mecbur yani sen kaptan olacaksın. Bu arada ligi bitirmemize çok az kaldı da oğlum 38 maçı biz fazlasıyla geçtik. Bu lig kaç hafta sürüyor? Ben yani neydi onun da? Alt lig benim bildiğim hani bizde maksimum 38 hafta sürüyor. Burada niye bu kadar uzun? Ben onu anlayamadım şu an. Vallahi hala namağlup diyor. 126 gol atmıştık. Bu arada Chester sonunda yükselmiş ikinci sıraya. Bir de asist kralı çıkarsak çok iyi olacaktı ama onu beceremedik. Galiba bu bizim son maçımız olacak. Ya da bundan sonra bir maç daha mı var? Aynen bundan sonra bir maç daha varmış. Ardından FA Cup finali varmış. Ardından Kuzey Playoff çeyrek final diyor. Gerçi doğru, bunun bir kuzey bir de güneyi vardı. Doğru. Biz kuzeydeyik bu arada. Güneydekinin birincisiyle şey oynayacak kupa için. Yoksa normalde yükseldik şu an. Son lig maçımızı da oynadık. Durumlara bakacak olursak 46 maç, 43 galibiyet, 3 beraberlik, 0 mağlubiyet, namağlup çıktık. 160 golle ligin en golcü takımıyız. En çok gol biz atmıştık. 16 golle de en az gol yiyen takımıyız. 144 averajımız, 132 puanımız var. Asist kralı çıkaramadık. Şu şey Kral Vitamini 45 asist yapmış. Ebenin namı bu arada. Ama bizde de KV 48 gol atmış. Manchester'da 41 gol atmış. Prime Rata olsaydı burada rahat bir 100 gol atardı. Konferans Ligi Chelsea'nin olmuş. Bunlar zaten önemsiz şeyler. Beni alakadar etmiyor. Avrupa Ligi'ni Lazio almış. Şampiyonlar Ligi de Real Madrid'e gitmiş. Bunu Lazio almış. Bunu geç, bunu geç. Dur daha şey var le. Sen şu kaptanlığı al, geri döndüğüne göre artık kaptan sensin. Şimdi rakibimiz berbat bu arada. Bunların da 2 tane A milli oyuncusu varmış. Bizim hiç var mı lan? Hiç bakmaya gereksinim duymadım. 3 tane varmış lan bizim de. Costa Nedeljkovic. Gerçi bu adamlar milli takımda zaten direkt oynuyor. Gerçi onlar da milli takımda direkt oynuyor. Adamların ülkesi zaten 1 milyon nüfusu oluyor. En iyi futbolcular da o oluyor. Genellikle bizim 44 milyon euro piyasa değerimiz varmış. Şu anda Süper Lig'deki çoğu takımdan bile daha değerliyiz. Ama 19 tane lejyonerimiz var. Yani o sıkıntı bizim için.
A takımda sadece bir tane İngiliz futbolcu var. Bir şeye bakmam lazım. Bir dursana. Şurada bir bakayım bayım. Burada yok. Bakayım burada da yok. Bir aşağı in. Normalde dünyanın her liginde bir tane Brezilyalı topçu bulabilirsiniz de ben şu an Brezilyalı topçu bulamadım. Neyse boş yapmaya gerek yok. Hemen şu maçı da oyna. Ben kupamı alayım gideyim bu arada. Zaten benim için o kadar zor bir maç olmayacak. Vallahi reis gene elinden geleni yaptın. Helal olsun da işte benim kadrom hayvan gibi olduğu için. Kupamı ver bakayım. Ben bu kupayı hak ettim sonuçta. İlk defa almışım bu kupayı da. Uluslar Kupası diyor. Bu da Real Madrid'e gitmiş. Yalnızca 3 takım Avrupa ve Güney Amerika dışında Dünya Kupası'nda yarı finale ulaştı. ABD, Güney Kore, Fas. Türkiye'de şampiyon Fenerbahçe olmuş. Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray almış. Oyun böyle diyor. Oyuncu ödülleri bakayım. Barcelona, Lewandowski, bu kim lan? Real Madrid'den Mbappe. Mbappe bok balonları alır da neyse hadi. FA Cup'ta 4. turda elenmiştik. Ama neydi onun adı? 6. ligi kazandık. En büyük galibiyetimiz 8-0 yemiştik. Liverpool'dan da 3 yemiştik. Bu sezon tek mağlubiyetimiz var. O da zaten Liverpool'a karşı. Başka bir mağlubiyetimiz yok. Yönetim takımın güzel başarılarından memnun. Ulan İbne. Chester daha önce hiç 6. ligin üstüne çıktı mı? Gerçi 5. lige mi çıkmıştı lan daha önce? Hani eski Chester bayağı bir şey yapmıştı da bu yenisi bayağı bok gibi. 6. kümeden başka bir takım da istiyormuş. Beni Weston Super Mare hiç gelemem vallahi kusura bakmayacaksın. 25-26 sezonu ikinci yılımızda bir üst lige çık, hiç sorun değil. Kulübünüz güzel para almış. Genç akademiden yükselmiş. 10 milyon euro bok veririm. 81 potansiyeli varmış. Bence bu sağ bek kalsın bu arada. Hatta onun yerine şu Hunter'ı satayım. Ben arada canım sıkıldığında da zaten World Soccer Champs oynuyorum ve ben genelde Chester'ı alıyorum. Çünkü Chester'ın hakikaten altyapısı iyi. Yani güzel oyuncular geliyordu her zaman altyapıdan. Bu sezonda neydi onun adı? Neresiydi lan buram? Ben 3 kere adını unuttum. Nottingham League diyor. 5. küme işte ya. 5. lig. Bu arada ciddi ciddi ilk kupamızın da 6. lig kupası olması. Gerçi başka kupa alamadık ki FA Cup'ta zaten ırzımıza geçiyorlardı. Diyecek bir şey bulamadım. Ben bayağıdır video çekmiyorum ya. Gene klasik ben video çekmeyi unuttum. Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Video ile ilgili görüşlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Buraya kadar izlediysen bir tane yorum yap. Bak videolara yorum gelmiyor, videolar izlenmiyor. Tam böyle kanal fırlamaya geçeceği an niyeyse benim YouTube'u bırakasım geliyor. Salasım geliyor. Keşke öyle yapmasam. Şu anda belki bir 10.000 abonem vardı. Ne geliyorsa başıma hep kendi mallığımdan geliyor. Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.